Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün deney tasarımı Taguchi metodunun Minitab üzerinde de, e, uygulanmasından bahsedeceğiz. Öncelikle deney tasarımı hakkında biraz bilgi vereceğim, Taguchi metodu hakkında. Ondan sonra size bir tane kitap, iki tane de tez önerip çalışmanıza katkıda sağlamayı, katkı sağlamayı düşünüyorum. Öncelikle deney tasarımı kısaca şöyle: girdi ve çıktımız olan bir süreçtir bu. Süreçte de kontrol edilebilen faktörler ve kontrol edilemeyen faktörler olmaktadır. Mesela kontrol edilemeyen faktörlere şöyle örnek verebiliriz. Siz bir yemek yapıyorsunuz. O günkü havanın nemini, işte ne bileyim oksijenini falan kontrol edemezsiniz. Ama yemeğin mesela ocağın altını açabilirsiniz, kısabilirsiniz. İşte fazla tuz atabilirsiniz, fazla su atabilirsiniz falan. Bunlar da kontrol edilebilen faktörler oluyor ve sizin sürecinizi, ürününüzü etkileyen faktörler oluyor. Kontrol edilemeyen faktörler göz ardında bulunabilir. Hava basıncı gibi vesaire. Şimdi bir örnek göstereceğim. Japonya ve Amerika bin dokuz yüz elliden sonra Japonya'da deney tasarımı ve kalite geliştirme yöntemleri kullanılmaya başlamıştır. Burada deney tasarımının katkısı da e, çiziklerle gösterilmektedir. bin dokuz yüz altmışta başlamış ve deney tasarımının katkısı şekilde görüldüğü üzere yüzde seksene kadar ulaşmış bin dokuz yüz doksana kadar otuz senede. <clears throat> Amerika'da ise bin dokuz yüz seksende deney tasarımı öğrenilmiş ve piyasada piyasaya sürülmüş. Piyasada kullanılması bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksana yüzde yirmilik bir katkı sağlamış. Şöyle ki neden Japonya'da bin dokuz yüz altmışta başladı da Amerika'da bin dokuz yüz seksende başladı? Öncelikli olarak e, bu çalışmanın öncüsü olan Ronald Fisher adında bir istatistikçi İngiliz. Öncelikle e, bu profesör tarlasını parselliyor. Tarladaki e, ürünün su, gübre ve tohum üzerine ne kadar etki vereceği araştırmak için bu parsellemeyi yapıyor. Bir parselde suyunu normal tutuyor, diğer faktörlerini değiştiriyor. Diğer parsellerde bu sefer suyu değiştiriyor, diğer değişkenleri serbest bırakıyor, normal bırakıyor, hiç değiştirmiyor. Bundan sonra gözlem yapıyor ve e, burada gübrenin etkisini, suyun etkisini, etki derecelerini öğrenmiş oluyor. E, sonra Japonya bin dokuz yüz ellilerde bu çalışmalardan feyz alıp kendi çalışmalarına da katkı sağlıyor. bin dokuz yüz ellili yıllarda Edwards Deming, Deming çemberini bulan insan, profesör. E, bu Kalite ve verimliliği geliştirme felsefesi üzerine konferanslar veriyor. Bu konferanslardan sonra bu teknikleri Japon istatistikçiler e, benimsiyor ve endüstride kullanmaya başlıyorlar bin dokuz yüz ellilerin başında. Ondan sonra on sene yirmi sene geçtikten sonra e, tabii ki gelişme kat ediyorlar. Amerika'da bu gelişmeyi fark ediyor. bin dokuz yüz seksenlerin başında Japon kalitesini araştırırken deney tasarımını keşfediyor. Bu tarihlerde Japonya, Japonya'da e, Genichi Taguchi de bu deney tasarımının öncüsüdür. O zamanlar seminerler vermektedir. E, Amerika'dan bir konseye gidiyor Japonya'ya. Japonya'da Taguchi ile tanışıyorlar ve rica ediyorlar Amerika'ya gelip bize seminer verir misiniz diye. O da kabul ediyor ve Amerika bin dokuz yüz seksenlerde Taguchi, Taguchi ile tanışıp deney tasarımı hakkında bilgi edinmeye başlıyor. Sonrasında sanayide kullanmaya başlıyor. Piyasada kullanmaya başlıyor Amerikalılar. Bu da böyle piyasaya girmektedir. Evet, Taguchi aslında deney tasarımını Taguchi e, bulmadı, keşfetmedi. Yani öncüsü Fisher'dır. Ama Taguchi de kendi yorumlamasıyla, kendi tarzını oluşturarak çok büyük öncü olmuştur. Taguchi metodu diye de deney tasarımını alt, alt bilim dalı olarak da geçmektedir. Burada e, Taguchi'nin örnek gösterdiği şey online ve offline sistemi vardır Taguchi metodunda. Şimdi online sistem ve offline sistemin farkı, offline sistem e, ürünü üreticiye vermeden önceki proseslerdir, işlemlerdir. Online sistem ise artık e, ürün müşteriye ulaşmıştır ve sizin yapacak hiçbir şeyiniz yoktur. Hani ürün üzerinde bir değişiklik yapamazsınız. Buna da online sistem demektir. Servisten, yani kargolamadan başlar, teslime kadar gider. İmalat da bunun içine dahil. Çünkü imalatı ürettikten sonra bir değişiklik yapamazsınız. Demek istediğim şu, e, Taguchi metodu üretimin başında kaliteyi geliştirerek üretimden sonra kalitedeki değişkenliği azaltmaya çalışmaktadır. Yani şöyle ki, e, ürünü üreti, e, müşteriye vermeden önce ürünü geliştirmeye çalışmaktadır. Olayımız bu. Ondan sonra size e, bir de kitap önereceğim. E, Türkçe bir kitap. Mete Şirvancı'nın kitabıdır. Deney Tasarımında Taguchi Yaklaşımı. Genelde tez yazanlar öncelikli olarak bu kitabı okumaktadır. Bu kitabı okumanızda fayda var.
E, Minitab olarak anlatmıyor fakat e, Taguchi metodunun deney tasarımını size çok güzel anlatmaktadır. Sonra e, bunların linkini de aşağıya koyacağım. Ondan sonra size e, bir tane de tez şöyle göstereyim. Doktora tezi. Bu da çok yanıtlı problemlerin Taguchi yöntemiyle eniyilenmesi ve bir uygulaması. İşletme Anabilim Dalı, e, so- Sayısal Yönetimler Bilim Dalı'nda <clears throat> kim yapmıştı? E, Kasım Baynalı yapmıştı. Güzel bir tez. E, konuyu güzel anlatıyor. Uygulama olarak pek anlaşılmayabilir. Uygulaması biraz karışık. Ama uygulamada da örnek vereceğim diğer tez ise bu da e, konu anlatımı olarak zayıf ama uygulama olarak iyi bir tezdir. Bunu da linkini aşağıya koyacağım. Dilerseniz e, Minitab'a geçelim.